Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. 25-26 Mayıs Cumartesi Pazar hafta sonu bülteniyle karşınızdayız. Cumartesiden ve pazardan onar maç toplamda, yani toplam 20 maç daha doğrusu. 10 maç cumartesiden, 10 maç da pazar gününden değerlendireceğiz ve tahminimi de vereceğim. Güzel maçlar da var, çok riskli maçlar da var. Tabii maça göre değerlendirme yapacağız. Şimdi şunu ilk başta hatırlatayım. Yeni gelen arkadaşlarımız vardır. Bizi yeni tanıyanlar abone olup bize destek olabilir. Ve bildirimleri açarsa tabii ki de video attığımızda hemen bildirim gidecektir. Beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Beğenilerimiz az geliyor. Bu konuda sıkıntı sadece yaşıyoruz. Başka da bir problem yok. Ha, yorum atabilirsiniz. Mesela bir maç hakkında farklı bir düşüncede olursanız hani siz de kendi tahmininizi de yazın ki en azından biz de bilgi sahibi olalım ekstra olarak. Kendi kombin şansınızı deneyebilirsiniz yorumlarda. Biz de belki deneriz eğer ki güzel tahminler bulursak. Çekilişlerimiz falan olacak ama şu anda değil, biraz daha kanalın büyümesi lazım. Bunu siz de biliyorsunuz zaten. Şöyle bir şey, ücretsiz Telegram grubumuz var. Oraya da katılım gösterebilirsiniz. Orada açıklama kısmında Telegram grup linki var. Oraya da katılın. Ligler bitiyor ama biz yaz ligleriyle yine devam edeceğiz. Ara ara yine ücretsiz olarak gruplarımızda kombin şansı veriyoruz. Kombinler veriyoruz daha doğrusu. En sonunda zaten verdiğimiz kombin gelmişti. Bu arada şöyle bir hatırlatma daha yapalım. Tabii bunu dileyenler dinleyebilir ya da direkt geçebilir. VIP gruplarımız hakkında kısa bir şekilde bahsedelim. İki ayrı grubumuz var. Hem Avrupa'da yaşayanlar, Avrupa sitelerinde oynayanlar daha doğrusu. Onlar için ayrı bir grubumuz var. Türkiye'de oynayanlar için ayrı bir grubumuz var. Evet, son bir haftadır böyle yavaş ilerliyoruz. Çok fazla maç olmadığından dolayı bir de hafta içi. Ama bugün Cuma gününden itibaren akşam civarında bu videoyu paylaştıktan sonra hem kombin şansımı hem kombini de vereceğiz. İki gruba da, hem de canlılardan yine ilerleyeceğiz. Hafta sonu güzel bir bülten var. Oraya da katılım göstermek isteyen arkadaşlar ana ekranda telefon numarası var. Oradan ulaşabilir ya da Telegram kullanıcı adım var. O da ekranda gözüküyor zaten şu an. Dilerseniz oradan da iletişime geçebilirsiniz. Bunu da hatırlattık. Şöyle bildirimleri kapatalım.
<coughs> Şimdi o zaman geçelim. İlk maçımız Mariners Melbourne karşılaşması Avustralya Ligi'nden. Burada ben bu kupa mücadelesi yanlış hatırlamıyorsam büyük final yazıyor. Ya neyse biz maça gelelim. Ben goller açısından değil de bu maçın kornerine gittim. Bence kornerler ağırlıklı olacaktır. 10.5 üstten açılmış zaten. En alt barımdan üst korner tercihimdir. 1.44 oranı var. Dilerseniz hani korner maçı olarak değerlendirebilirsiniz. Viborg Odense bu maçta güzel tempolu bir maç bekliyorum. Odense'nin kazanılması gereken bir maç açıkçası. Ama tabii Viborg tarafından da baktığınızda onların da aynı şekilde kazanması zorunluluğu var. Ben tempolu güzel maç olacağını düşünüyorum. Goller gelecektir. 2.5 üst ortaya attım. Ana tercihim olarak 1.52 oranı var. 2.5 üstün. Oranları da şöyle bir söyleyeyim. İddaa.com'dan bakıyorum. Hani bana burada oran düşük, senin oran daha yüksek <coughs> falan gibi sorular çok fazla gelmiyor ama yine de söylemek istedim. 2.5 üst 1.52 oranı var. Biraz daha oranı yükseltmek isteyen dostlar ev sahibinin 1.5 üstü 1.70 gibi bir oranı var. Hani ev sahibinin gollerine değil de hani riskli bulanlar daha doğrusu combo tercihlerde karşılıklı gol var ve 2.5 üst ortaya alırsak 1.77 gibi bir oranı var. Bunu da ekstra tercih olarak verebiliriz. Hani yüksek, biraz daha yüksek orandan. Tabii ki ilk söylediğimiz her zaman ana tercihimizdir. Bunu da belirtelim. Gais Haken karşılaşması. Burada bir tempo ara ara yani maçta düşecektir bu iki takımın maçlarında. O da Gais'ten dolayı bir yandan. Yoksa Haken normal oyununu oynuyor zaten. Ben burada bir karşılıklı gol var bekliyorum. 1.40 oranı var. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçımız Real Sociedad Atletico Madrid. Bunu zaten Toto'da da değerlendirmiştik. Real Sociedad yenilmez açısından söylemiştik. Ben burada yine iki takımın birbirine gol atmasını muhtemel görüyorum. İdealden karşılıklı gol varı aldım. Oranı da 1.60, güzel bir oranı var. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Mjällby Djurgården karşılaşması. Burada çok tuhaf. Şimdi maç sonuya falan çok fazla girilmez. Yani 3 ihtimali de açık çünkü bu maç. Hani kestiremezsin. Şimdi tabii ki de Djurgården favori açılmış. Bir tık daha favori daha doğrusu. Ama ben bu maçın şöyle bir şey olacağını düşünüyorum. Hani bir golde inşallah kalmaz. Ben 3 golün fazlasını beklemiyorum. Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Zaten 3.5 altın oranı yok. Ben 2-3 gol diyeceğim. Biraz riskli olabilir. 2-3 gol. 1.91 oranı var. Sanmıyorum 3 golü geçmez ama inşallah bir golde kalmaz. Ben orada tedirginim. İkinci gol geldi mi tamamdır. Yani o da tabii bir anda kopmazlarsa sanmıyorum ama 1-0'da kalmasa bence bu tercihi de alırız yüksek orandan. 1.91 oranı var. 2-3 gol. Bir diğer maçımız Fredrikstad Tromsø. Bu Fredrikstad karşılaşma takımının daha doğrusu fazla ele alınmıyordu normalde. Yani tabii bakıyor millet. Bu orana bak. Ya orana bakmayacaksın. Biz Strømsgodset'un karşılaşmasında ne dedik? Üstün oranı bile 1.60 civarlarındaydı. 1.70. Karşılıklı gol uçmuştu. 1.80'e kadar çıkmıştı. Yani çok şaşırtıcıydı ama ben dediğim gibi oranlara bakmadığım için tabii bakıyoruz ama sonradan başta tercihimize bakıyoruz. Ondan sonra oranları. Tabii baktık mı oran çok çok düşükse zaten vermiyorum. Başka bir tercihe yöneliyorum. Şimdi burada o maçta 4-1 bitti. 4-5 golün oranı bile 4'e yakındı. Onu bile vermiştim. Güzeldi. Burada da şimdi bir terslik olabileceğini böyle hissediyorum. Niye? Bu takım şimdi kazanıyor ya. Şimdi büyük ihtimalle bence bir sıkıntı çıkacak. Hani kazanamayacak sanki bu takım. Ev sahibi takımdan bahsediyorum. Tromsø burada kazanırsa bile şaşırmam. Oranına bakın. 4 civarı oranı var. Ben yine tabii riskli olarak görüyorum ama gitmedim. Şöyle bir tercih var. Deplasman 1 golü. Tromsø'nün bir golü 1.42 oranı var. Bu yurt dışında hani 1.50 civarında vardır. Dileyenler karşılıklı gol var oynayabilir ama oran yetmiyorsa. Ama bu maçta bir terslik olacak gibime geliyor yani. Öyle hissediyorum sadece. Bu hissiyat. Ama tabii Tromsø'nün golüne güveniyorum açıkçası. 1.40'da güzel bir oranı var. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Kaiserslautern, Bayer Leverkusen biliyorsunuz Bayer Leverkusen yenildi. Atalanta 3-0 gibi bir mağlup oldu. Rekor kırı yani Leverkusen'in şeyini rekorunu 51 maçlık mıydı? Onun dur dedi yani diyebiliriz. O maçta da biz tercihimizi vermiştik. Hatta şöyle kısa bir şekilde bahsedeyim. 21 Mayıs'ta tüm tercihlerimiz gelmişti. 5-6 tane maç vermiştim. 2 tane de basket maçı vardı. Güzel bir şekilde kazanmıştı. Atalanta maçı da şeyde biz ne demiştik? Atalanta bu maçı yenilmez demiştim. 1.60 65 civarında bir oranı vardı. Değerlendiren varsa tabii ki de tebrikler ama sanmıyorum değerlendiren var mıdır? <clears throat> Biz tabii ki de galiba bir kombinimizde değerlendirmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse bu maçta da ben en azından bu kupayı alabileceğini düşünüyorum. İlk yarıdan oran yok tabii ki de ilk yarıdan Leverkusen galibiyeti denenebilir. 1.42 oranı var. Tek tercih. Young Boys Winterthur karşılaşması. Burada ya şöyle bir şey artık açmıyorlar. Ya iddaa.com var ya. Şey iddaa.com diyorum. İddaa ya şey dilimin ucunda söyleyemiyorum. Neyse. Artık oran açmıyor, şey tercihi açmıyorlar. Ne tercihini açmıyorlar? Şimdi burada geldik baktık ev sahibinin 2.5 3 golünü açmışlar. Winterthur'un 2 golünü açmışlar. Şimdi bunu şey maçında da söyleyecektim de Milan maçında da söyleyeceğim birazdan. Aynı şeyler orada da geçerli. Biz ne yapıyorduk? Şimdi bu takım full yeniliyor ya Winterthur. Baktığımız zaman 5 oranı var neredeyse, değil mi? 5 oran. Sen bu takıma zaten yeniliyor diyorsun, yenilecek diyorsun. Yani iddaa açısından söylüyorum. O açılan orana göre. Madem öyle sen niye bu takıma bir gol açmıyorsun mesela? Önceden açılıyordu, şimdi açılmıyor. Hani 1.30 civarlarında açılırdı diye düşünüyorum Winterthur'un. Zaten Young Boys'un golü zaten %100 gözüküyor. Orana göre gözüküyor. Winterthur'un oranı en azından tek golü 1.30 açılırdı. Ama şu an açmıyorlar. Yani ilk başlarda açılıyorlardı. Şimdi açmıyorlar. Niye? Ya işte bir şeyler dönüyor yani. Neyse. Millet herhalde anladı böyle kazanıyor falan. Artık diyor ki ben sana bir gol açmıyorum, iki gol açıyorum diyor. O da değişik bir şey. Yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız Winterthur'un tek golünü alabilir. 1.30'dan fazladır rahat bir şekilde bence. Biz de Avrupa grubumuzda değerlendireceğim. Bunu da söyleyeyim. Tabii biz ne yapabiliriz? Karşılıklı gol var diyebiliriz. 1.40, 1.39, 1.40 oranı var. Bu oran yetmiyorsa üst ve karşılıklı gol var oynayabilirsiniz. O da açılmamış. Yani combo tercihlerde karşılıklı gol var ve 2.5 üst vardı ya. Onu alacağız. Onu da açmamışlar. Yani bilmiyorum ne yapacağız. Neyse, riskli olarak sistem mutlaka bu arada hafta sonu böyle yüksek orandan bir sistem kuponu yapın. Çünkü mesela Trabzon'un oranı 2.90. Yani denenebilir mi? Denenebilir. Tabii Ankara Gücü düşme tehlikesi falan filan var. Bunları değerlendirmeniz lazım. Yüksek yani düşük miktarda oynayabilirsiniz. Hani yüksek orandan. Mesela bu maçta da yüksek orandan ilk yarıdan karşılıklı gol var. Olabilir diye düşünüyorum. 3-10 oranı var arkadaşlar. Bence gelir. Yani en azından 1-1'i var ilk yarıdan. Öyle düşünüyorum. Bakalım.
Milan Salernitana karşılaşması. Burada da az önce bahsettiğim olay. Şimdi burada da ev sahibinin 3.5 üzerine açmışlar. Tamam, karşısındaki Salernitana takımı evet 4 de atabilir, 5 de atabilir. Ama ben 2.5 üstü oynamak istiyorum. Mesela 1.40 orandan oynamak istiyorum. Yani 2.5 üst, ev sahibinin 2.5 üstü 1.40 oranı açılırdı büyük ihtimalle. Ama açmamışlar. Yani yapacak bir şey yok. Biz ne oynayacağız? Ben burada ilk yarıdan bir Milan galibiyeti bekliyorum. İlk yarı 1, 1.41 oranı var. İlk yarıdan hani biraz daha oranı yükseltmek isteyen dostlarımız ilk yarıdan 2 gol gelebileceğini düşünüyorum. İlk yarı 1.5 üst 1.68 oranı var. Ve maçın da şu şekilde bir dakika. Nerede? Bir tercihim daha var. Nerede? Allah Allah. Pardon. Heh. İki yarı da 1.5 üst. Bakın burada gözüküyor zaten. Şöyle işaretledim. Farkındaysanız. Evet, bildirimini al diyorum. Ya şöyle bir şey işte. İki yarıda 1.5 üst oranı da yani evet diyeceğiz. İki yarıda 1.5 üst. Yani ilk yarı 2 gol gelecek. İkinci yarıda 2 gol gelmesi gerekiyor. Dileyenler 3.5 üst oynayabilir ama bunun oranı daha yüksek çünkü dediğim gibi riskli biraz daha. Nasıl? Hani sen ilk yarı 3-0 bitti misal. Ya da ilk yarı 3 tane gol çıktı. İkinci yarı bir tane gol çıktı. 3.5 üst kazanıyor. Ama bizim tercihimiz kazanmıyor. Çünkü biz iki yarıda da 1.5 üst dedik. Ben olabileceğini düşünüyorum. 2.35 gibi bir oranı var. Çok güzel bence, değerlendirilebilir bu da. Riskli biraz daha tercihlerde değerlendirebiliriz. Son maçımız cumartesinden Real Madrid Real Betis. Son maçlardan sonra zaten Arda Güler'i almaya başladı Ancelotti ve o da form tutmaya başladı. Gerçekten gollerini atıyor ve oynuyor yani gerçekten çok beğeniyorum. İnşallah daha daha başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Burada tabii son maçlarında gördüğünüz gibi hani Real Madrid biraz rahat oynuyor. Real Betis'i de beğeniyorum açıkçası. Bence gol bulabilecektir. Burada iki takımın da birbirine gol atması bence mantıklı olacaktır. Karşılıklı gol var. 1.55 gibi bir oranı var. Dilerseniz bu tercihi de değerlendirebilirsiniz. Geldik ayın 26'sına pazar gününden yine 10 maçımız var. Bu ilk iki maçımız cumartesi geceden, yani pazar gecesi mi oldu? İşte pazar gününe geçiş yaptığımız saatte, neyse siz anladınız. O saatte başlıyor. İlk maç tabi bu ABD MLS Ligi. Orlando City Columbus karşılaşması. Burada deplasman takımı bir gol yerse maç üste gider. Şöyle Maç kopar yani, öyle söyleyeyim. Deplasman takımı deplasmanda oynadığı zaman, Columbus takımı daha doğrusu deplasmanda oynadığı maçlarda eğer ki gol yerse ya da yani en azından bir gol böyle erkenden, yani 30'da 40 arası falan bir gol gelsin yeterli bence. Ondan sonra maç açılır diye düşünüyorum. Oranı da iyi. 2.5 üst ortaya aldım. 1.59 gibi bir oranı var. Dilerseniz bunu da alabilirsiniz. Whitecaps, Inter Miami. Inter Miami'yi de değerlendiriyoruz zaten. Gruplarda da değerlendiriyoruz. Şimdi burada 2.5 üst ortaya alabiliriz. Tamam mı? 1.42 gibi bir oranı var. Oran yetmiyorsa ben şöyle bir tercih vereceğim. Biraz yüksek, riskli biraz daha. Ama güveniyorum. Deplasman 1.5 üst. Deplasmanın 1.5 üstü 2.28 oranı var. Ben güveniyorum. Bilmeyenler için söylüyorum. Inter Miami'de Messi, Suarez falan var. Bunu da hani bildireyim. Çünkü ben de ta geçenlere kadar bilmiyordum. Hani geçenler dedim ya, bayağı oldu ama hani ben de bilmiyordum, öğrendim yani. Onu da söyleyeyim. Ve maçları da gollü geçiyor. Bunun da bilgisini vereyim. Ara ara takip edin. Tabi her maça da girilmez yani. Hammarby Sirius. Sirius geçen maçı bizi yatırmıştı. Biz tercih vermiştik. Hatırlarsanız. Şu maçta, Vasteras maçında. Ya şimdi gel gör ki gidin maçı açın. Ya zaten görüyorsunuz. Bakın gol beklentisine bakın. Sirius 2.86. Bakın bu gol beklentisini her yerde göremez. Her maçta göremezsiniz. Deplasman Vasteras takımının 2.01. Bak bu maçın rahat 3-2 4-2'si vardı. Zaten kaçan net pozisyonlara bakar mısınız? 9 tane kaçan net pozisyonu var. Ben maçı da özetini zaten sonradan izledim de aşırı derece kaçırdılar. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Oluyor yani burada. Şimdi ben bu maçta böyle güzel tempolu bir maç bekliyorum. Hammarby kendi evinde biraz daha baskılı oynayan takım. Sirius'ta gol atar diye düşünüyorum. Ama karşılıklı gol vardan ziyade orta 2.5 üst aldım. Ana tercihim olarak. 2.5 üst 1.56 gibi bir oranı var. Biraz daha oranı yükseltmek isteyen dostlarımız da 2.5 üst ve karşılıklı gol varı combo tercihlerde deneyebilir. Onun da oranı 1.77'ye kadar çıkıyor. Şimdi bir diğer maçımız Rosenborg Kristiansund. Şimdi Kristiansund'u geçen maç değerlendirmiştik. Brann karşısında yenilmeyeceğini falan geçin de ben hani 1.20'den Brann'a oynamam demiştim. <coughs> Görüyorsunuz. Ne dedim? Kristiansund golüne ve karşılıklı gol var oranı daha yüksek zaten. 1.60'lardaydı biz aldığımız zaman.
Ve maçı da yenilmediler. Ben açıkçası bu maçta ya tabii biraz lige kötü başladı. İki takım da. Rosenborg da şu an lige kötü başladı ama toparlanacaklardır. Şu şekilde bu maçta kim kazanır? Zor bir tercih açıkçası. Yani sanki ev sahibi böyle kazanabilir ama zorla yani. Hani böyle 3-2 gibi bir maç olur. Anca öyle kazanır. <coughs> Tabii Rosenborg'u da değerlendiriyoruz biliyorsunuz. Tromsø karşısında yine değerlendirmiştik. Ben bu maçta Kristiansund'un deplasman yani bir golü 1.40 açılmış. Yine deneyeceğim. 1.40'tan değerlendirebilirsiniz. Tek deplasman tek golüne. Eğer ki oran yetmiyorsa karşılıklı gol varla biraz daha oranı yükseltebiliriz. 1.55 gibi bir oranı var onun da. Biraz daha mı oranı yükseltelim? Zaten 1-1'lik bir maç beklemiyorum. Biraz daha hani maç 2-2 civarlarına gelir diye düşünüyorum. 2.5 üst ve karşılıklı gol varın oranı da 1.78. Bunu da hani biraz daha yani zaten hepsini söylüyorum. Hem ana tercihimi söylüyorum. Biraz daha risklisini. Biraz daha yüksek orandan. Hani bunu nasıl söyleyeyim? Şimdi ben deplasmanın tek golünü bana yetiyor mesela diyenler var. Bazıları da yetmiyor diyenler var. Ben ona göre tercihlerimi yine belirtiyorum. 2.5 üst ve karşılıklı gol varın oranı da 1.78 dileyenler alabilir. Riskli de yani sisteme atılacak tercih nedir biliyor musunuz? 4-5 gol. Toplam gol aralığı 4-5 gol. 3.03 oranı var. Dilerseniz bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yoruldum. Su için. <clears throat> Kusura bakmayın. Bu maçta Başakşehir tarafından kazanılması gereken bir maç. Hani en azından ilk 4 hedefi. Beşiktaş çünkü 2 puan fark var. Beşiktaş da Kasımpaşa ile oynuyor. Zor bir maç deplasmanda. Burada Başakşehir'de açıkçası Adana Demir kendi evinde bir tık daha iyi. Yani böyle en azından yenilmiyor deplasmandaki gibi. Ben burada bir karşılıklı gol varı alalım diyorum. İdealden karşılıklı gol var. 1.40 oranı var. Biraz daha oranı yükseltelim diyorum. 2.5 üst ve karşılıklı gol varı birlikte alalım. 1.60 oranla. Maçın da zaten üste gidecekse ben deplasmandan 2 gol bekliyorum zaten. En kötü. Deplasman 1.5 üstün oranı da 1.70. Maçın riski de nedir biliyor musunuz? Hani sisteme atacak arkadaşlar varsa maç sonu 2 ve karşılıklı gol varı alalım diyorum. 2.88 gibi bir oranı var. Dilerseniz bunu da değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçımız Fenerbahçe İstanbulspor. Bu maçı 3-0 4-0 ayarında bir maç bekliyorum. Fazla söze gerek yok. İki yarıda Fenerbahçe kazanır diyorum. Her iki yarıyı da Fenerbahçe kazanır. 1.49 gibi bir oranı var. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Konyaspor Galatasaray bu maçta oran açmamışlar. Yani Sadece maç sonu ve 2.5 üst, 2.5 alt oranı açmışlar. <coughs> Burada oran açılırsa karşılıklı gol var diyorum. Başka bir şey demeyeceğim ama oran açılırsa, oran açılmazsa yapacak bir şey yok. Trabzon Ankara Gücü. Burada da bir iki takımdan da birer gol bekliyorum. Ankara Gücü'nden dolayı biraz daha tempo yükselebilir. Bir yandan da tempo düşebilir. Nasıl? Ankara Gücü bir gol attı mı tempo düşer. Ankara Gücü kapanır çünkü. <laughs> Tabii Trabzon <coughs> kupayı da kaybettiler. Beşiktaş'ın Musrati'si son dakikada attı golle 3-2 yendi Beşiktaş. Şimdi burada bir karşılıklı gol var yine bekliyorum. Ankara Gücü mutlak gol atması lazım zaten. Yapacak bir şey yok. Çünkü Hatay kendi evinde Rize ile oynuyor. Rize'yi büyük ihtimalle yenecekler Hatay. <coughs> Ankara Gücü'nün buradan puan çıkarması gerekiyor. Ben Trabzon'da da boş kalacağını düşünmüyorum. Karşılıklı gol var. 1.49 oranı var. Dilerseniz bunu da alabilirsiniz. Empoli Roma maçı. Burada Empoli'nin de küme düşmede olduğunu hatırlatalım. 33 puandalar. Ben burada en azından Empoli'nin kazanmaktan başka çaresi yok arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Başka şimdi Udinese'ye geldiğimiz zaman bakalım hemen. Frosinone ile oynuyor. Hani Frosinone de kötü bir takım değil. Şimdi şöyle bir şey var. Udinese Frosinone'yi yenerse 37 puan oluyor. Aynen. Empoli de Roma'yı yenerse 36 puan oluyor. <clears throat> Yani Frosinone bile yenilebilir. Düşebilir. Bunu belirtmek istiyorum. Frosinone bile düşebilir. O maç da çok tehlikeli, değişik yani. <coughs> Şimdi Empoli'nin buradan kesinlikle bir puan çıkarması gerekiyor. Bir puan değil yani puan 3 ya kazanması gerekiyor. Başka şeyi yok arkadaşlar. Kazanması gerekiyor bu kadar. Çünkü averajı falan filan var. Ben burada Roma'dan da bir gol bekliyorum zaten. Empoli kazansa bile ben gol yiyeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var. 1.61 gibi bir oranı var. Sevilla Barcelona. Bugün zaten Xavi sezon sonu ayrılacağını söylemişti. Ki burada bugün de netleşti zaten. Yani burada son maçına çıkacak. Sevilla ben burada Spor Toto bülteninde de söylemiştim. Sevilla'nın kaybet yok. Ben 1-2 almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Barcelona'ya da Sevilla Fikrimi burada değiştiriyorum. Sevilla kazanır diyorum. Ama ben biraz daha riski azaltacağım. Sevilla kendi evinde yenilmez. O Xavi'den kaynaklı falan hani gidecek ya. E, bence fazla maçı şey yapmaz. Handikaplı maç sonu bir. Yani şu şekilde şu tercih var ya. Bu da ev sahibi yenilmez de aynı tercih. Yani 1-0 çifte şanslı handikaplı birin tercihi aynı. Sadece ben burada oran biraz daha yüksek olduğu için, hatta bayağı yüksek görüyorsunuz. 1.49, 1.59. Bu tercihe yöneliyorum. Her iki tercih de aynıdır zaten. <coughs> Oran da 1.67, dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Oh, yoruldum. Tam 25 dakika oldu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. <clears throat> Sizler de yorumlarda kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Mutlaka tabii yazın. Bize destek olmak istiyorsanız abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ücretsiz Telegram grubumuza katılabilirsiniz. VIP gruplarımız hakkında zaten bilgi verdik videonun başında. <clears throat> Herkese kuponlarında bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.